Ve evet, başlıyoruz. Kemerleri bağla, kemerleri bağla. Çünkü yepyeni bir döneme giriyoruz. Birazdan her şeyi açıklayacağım. Biraz da uyaracağım tabii ama benim sevdiğim ve kriptolara ta 2010'lu yıllarda çok erken zamanlarda iyi projelere başarılı şekilde yatırım yaparak giren Pantera Capital, tabii milyonlarca doları var şu an içeride. Bombayı patlattı abi. Gerçekten bombayı patlattı. Birazdan adlarını vereceğim. Bazı coinlerde çok sert hareketler bekliyorlar. Ve tabii ki de Bitcoin'de dibe vurup sonra yeniden zirveye çıkabileceği tarihlerle ilgili de yine çok çok önemli veriler var. Ama bak, finalde asla korkma çünkü finalde güzel şeyler var. Bunun dışında herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler hepsi yine bu bölümde olacak. Ama başlarken kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz ve tabii ki de bildirimleri açmayı unutma. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil, kendi araştırmanı mutlaka yap diyerek welcome on board. Bam bam başlıyoruz ladies and gentlemen. Şimdi ekranı verdim. Bak şimdi. Benim sevdiğim ve nispeten uzun zamandır da zaten başarılı buldum Pantera Capital. Lan bu arada hani ikide bir böyle diyoruz da ulan bu FTX Alameda olayından sonra da inşallah bu VC dediğimiz yatırım şirketlerinden de gerçek onlardan da bir korkar olduk. İnşallah bu Pantera falan patlamaz valla. Şimdi tabii neyse, şaka bir yana Pantera Capital'ın CEO'su FTX ve Alameda'nın müşteri fonlarına kurduğu hortum mekanizması ve piyasayla ilgili yatırımcılara yönelik bir yazı yayınladı, tamam mı? Bunu konuşmak lazım birazcık. Kendileri Blockfolio yatırımları nedeniyle gelen FTT tokenlarda biraz zarar etmişler ama 8 Kasım'da mümkün olduğunca FTT'leri çat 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 satıp çıkmışlar. Çöküşten önce bunu yapmışlar bak. Çöküşten önce bunu yapmışlar. FTX'in 134 şirketle birlikte grup olarak çöküşü gelince, tamam mı? Adamlar potansiyel riskleri ve patlamaları hani ayarlayıp ya da bunu görebilmek için sanal savaş odası kurmuşlar abi. Sanal savaş odası. Neyse, bir yatırım şirketinin sadece kendisinin FTX olaylarından dolayı patlamasıyla yetmiyor. Sen şimdi kendin bir yatırım yaptın. Hani FTX yatırımı yaptın, patladın. Bu bir herkesin düşündüğü mantık bu ama bunun ötesi de var. Mesela o yatırım şirketine yatırım yaptığı projelerin de patlamaması lazım. Tamam mı? Mesela sen bir şirkete yatırım yaptın. Sen sadece ona yatırım yapmıyorsun ki. Atıyorum o FTX Ventures'tan da yatırım aldıysa hadi bakalım geçmiş olsun. Sen de onun, sen kendi yatırım şirketinin, senin yatırım yaptığın projenin aldığı başka yatırım dolayısıyla sen de patlayabiliyorsun. Bunlara zaten ikinci, üçüncü dalga diyoruz. Neyse şimdi bunlara geçelim ama iyi haber şu. Kendisi de piyasaların güzelce toparlanmasını bekliyor ama Bu işte FTX'in çöküşü tüm yatırımcıları, yatırım şirketlerini, portfolyoları yeniden değerlendirmeye iteceği için, tamam mı? Ulan FTX'ten patladık ya da baksana Alameda göçtü, benim portföyümde patlar mı acaba gibi bu tarz düşüncelere iteceği için kriptoları daha fazla terk etmek isteyebilirler diyor. Dolayısıyla satışlar görebiliriz diyor ama kriptolarda bundan dolayı da daha fazla oynaklık bekliyoruz açıkçası diyorlar ve en çok da Solana ve Solana üzerindeki projeler, Aptos gibi diğer işte altcoin'lerde de sert hareketler bekliyorlar. Ya öyle gerçekten bak, sen ben bile bakmışızdır yani, hani ulan benim yatırım yaptığım altcoin'lerden başka patlayabilecek olanlar var mıdır diye. Yani Alameda'nın, FTX'in çöküşüne maruz kalacaklar var mıdır ikinci, üçüncü dalgada diye. Değil mi? Yani böyle de bir durum var. Bu arada şimdi FTX demişken malum 30'luk CEO Sam var ya, herkesin şu an konuştuğu, demokratlara para yedirdiği için o nedenle ABD tarafından dolaylı olarak korunduğu hep konuşulan, tartışılan bir konu. Şimdi mesela FTX'in çöküşünde Binance'in rolü nedir kardeşim? Bu ABD tarafından incelenecek mesela. Sen şimdi FTX'i çözdün ve oradan Binance'a geldin, tamam. Ya ama hani burada işte diyorsun ki Sam korunuyor mu acaba? Bence öyle. Özellikle şu Reuters'ın haberine bak abi. Reuters'ın haberi gerçekten gittim, özellikle böyle bir link var mı lan, böyle bir haber var mı dedim. Kafayı yiyeceğim abi, gerçekten var. Gerçekten var yani. Abi burada diyor ki, burada adam sen diyor finansal sisteme bir iyilik yaptı diyor lan. Oğlum hani ne oluyoruz lan, neyin kafasını yaşıyoruz ya. Özellikle hani burada bu yazıda anlatıyor ki işte Sam ne yapmış, FTX bir stada sponsor olmuş. Yok ABD'de kriptoların meşrulaşmasına fayda sağladı falan, böyle neler neler. Hani adamı tanımayan biri olsa o vay baksana Sam'e kanka süper bir adam falan diyecek yani. Başla bak yani Sam dediğim gibi Sam finansal sisteme iyilik yapmış <laughs> yani yersen. Kimse kusura bakmasın da hangimiz daha çok yalar yarışına dönmüş bu. Şimdi kanka CZ'de zaten bunları bildiği için FTX'in medya oyunu çöküşünden sonra bile güçlü şekilde devam ediyor tadında bir tweet attı. Ya medyada tabii parayı veren düdüğü çalar olmuş. Evet şimdi gelelim, nereye gelelim kanka? Fasulyenin faydalarına, tamam mı? Yeter artık FTX Alameda falan. Fasulyenin faydalarına gelelim. Aslında Pantera'nın bombayı patlattığı analiz, aylardır yıllardır böyle konuştuğumuz farklı analizler olmasa da bize ışık tutabilecek tarihler var. Bunun için halving dediğimiz Bitcoin'in piyasaya arzının yarı yarıya azaldığı günleri baz alıyorlar, tamam mı? Bak bu adamlar Pantera 2010'lu yıllarda Bitstamp gibi borsalara ciddi yatırımlar yapmış şirketler. Piyasanın iyice battığı, rezalet olduğu zamanlar yarılmadan 15 ay önce oluyordu. Bak buna çok dikkat. Piyasanın iyice battığı, rezalet olduğu zamanlar yarılma, yani yarılma dedim halving aslında. Bundan 15 ay önce oluyor ve piyasanın zirveye çıkması da yarılanmadan yine 15 ay sonra oluyor diyor. Yani 15 ay faktörü önemli, tamam mı? Mesela öncekinde Bitcoin halving öncesinde 477 gün boyunca dibe vuruyor. Sonrasında yükselişe başlıyor.
İşte halving sonrası ralliler bir sonraki boğa döngüsünün zirvesine kadar devam edip yine ortalama burada 480 gün sürüyor diyor. Yani 477-480 15 ay, tamam mı? Bugüne kadar böyle olmuş. İçeride sonuçta milyonlarca dolar yatırımı olan Pantera Capital buraya çok dikkat ediyor. Tarih diyor ki yine hatta tarih tekerrür ederse 30 Aralık'ta Bitcoin dibe vuracak diyor. 30 Aralık diyor. Yani bak hatta şuradan göstereyim kanka. Burada bak şöyle dur. Şöyle açalım bak. İşte burada 30 Aralık'ta diyor. If story were to repeat itself diyor. Tarih yine kendisi tekrar ederse diyor. 30 Aralık'ta Bitcoin'in fiyatı dibe vuracak diyor. Şimdi tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Hani ama arkasından diyor ki 2024'ün başlarına bir rally ve asıl büyük rally de veya mega boğa diyelim halving'den sonra gelecek, gelebilir diyor. Bu görselde zaten Bitcoin'in önceki halvinglerdeki gibi aynı performansı sergilerse güzel haber, 149 bin dolara kadar yükselebileceğini de gösteriyor zirve nokta olarak. Burada tabii dikkate almamız gereken konu var. Şu var. Pantera'nın 30 Aralık'taki çöküşü beklemesi yani mümkün mü? Bunu bir konuşalım. Valla bence hani her fırsatta anlatıyorum ya, son bir dip, dibin dibi dediğim bölgeler var. CME var, 9600 dolar var, 11.500 dolar var. Hani bu çöküşte gelebilir. Keşke gelse diyoruz yani ama tabii aslında son bir dip, şöyle bak açalım şuradan. Son bir dip tarafı var ya, son bir dip tarafı sert bir beklentisini bu analizlerden de kontrol edebiliyoruz. Baktığında kanka bak, mavi yeşiller önceki ayı sezonlarının ne kadar sürdüğünü göstermiş. Yükseliş ne zaman gelmiş onu da gösteriyor, tamam mı? Turuncu olansa işte bugünü gösteriyor bak. Bak daha aslında çekeceğimiz çile bitmemiş. Ama sonrası umarız ki güzel olsun kanka, bunu da söylemek lazım. Ki zaten mesela MVRV score dediğimiz Bitcoin üzerinde ne kadar köpük var, yolda nerelerdeyiz diye buna baktığımız zaman da o da son bir vuruşu işaret ediyor sanki. Önceki ayı sezonlarındaki kadar dibe inmedik. Bak şuraya dikkat et. Son bir vuruşu bak, vuruşları görüyorsun. Burada henüz bu yeşil çizginin dibine inmemişiz dostlar. Bunlara dikkat. Son büyük düşüşü en tepeden tam %73 düşerek kapatmışız bir önceki şeyde, ayıda. Ama şimdi %64'lük düşmüşüz. Yani %9'luk bir alan daha olabilir geriye doğru gidebileceğimiz diyor burası. Zaten tweet altına da birisi yazmış kanka. Yani işte 14 bin dolara Bitcoin düşerse yüzdesel olarak önceki düşüşlerde benzer yerlere geliyoruz gibi bir şey yazmış. Tabii bu analizlerde hesaba katılmayan ince bir, aslında ince değil, herkesin bildiği bir detay var ama burada yok. O da şu: Fed. Fed'in faizleri artırmaya devam edeceğini biliyoruz. Bu sefer piyasa 0,50 puanlık bir faiz artışı bekliyor. Çünkü enflasyon verileri gayet iyi geldi. Tabii nasıl ki bol para basıp böyle enflasyon yaratmanın etkisi hemen gelmiyor. Arkasındaki birkaç ay sonrasını buluyor bu etkilerin piyasaya yansıması. Fed'in de önceki faiz toplantılarında yaptığı 75 puanlık faiz artışının etkisi enflasyonun düşüşü olarak bence görmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Daha gelmedi. Birini gördük belki işte geçenlerde.
Pantera'nın kanka deminki 30 Aralık'taki çöküşün gelme potansiyelini masaya koyması, arkasından bir rally'nin Ocak ayında başlaması, Fed'i de denkleme koyduğumuzda bence örtüşüyor, bence mümkün görüyor. Şimdi bazen şunu yazabiliyor arkadaşlar. Ya şimdi bir yorum geliyor mesela, bu ne dedi şimdi, düşüş mü yükseliş mi? Abi özet geçiyorum. Önce diyor ki 30 Aralık'a kadar, 30 Aralık'ta düşüş gelebilir, tarih kendisini tekerrür ederse yılbaşında bir rally, ama asıl büyük rally içinde diyor ki halving'i beklemek lazım diyor. Ama ben şunları söylüyorum hep. Rally öncesi, yani daha doğrusu halving öncesinde ne yapıyor abi? Piyasa ısınıyor. Halving işte Mayıs ayındaysa işte Şubat'ta falan piyasa ısınmaya başlıyor falan. Bunları da denkleme oturtmak lazım. Rotasyonu bilmek lazım. Evet, devam ediyoruz. Kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz ve tabii ki de desteğini göstermeyi unutma. Kanka şimdi tabii şöyle bir piyasaya baktığımız zaman stock market güzel gidiyor. Açlık seviyesinde ama bunun çok da uzun süreceğini zannetmiyorum. Bunu da söyleyelim. Şimdi tabii kripto market farklı gidiyor. Farklı tarafta. Niye farklı gidiyor? Çünkü şuradan bakmamız lazım. Bir saniye. Evet. Farklı gidiyoruz. Çünkü işte hala işte 8-10 milyar dolarlık piyasaya yaptığı zarar, yani %34 şirketin FTX'in grubun göçmesiyle birlikte ikinci, üçüncü dalga gelir mi endişesi var. Demin anlattım olaylar işte. O birazcık fiyatı baskılıyor ama tabii zaten hani piyasada da çok bir heyecan görmüyoruz şu an, ama şu an 23'lerde gidiyoruz korku ve açlık endeksinde. Okey, kabul edilebilir. Zaten FTX'in potansiyel şeyini görüyoruz bak. Şu an yine ayrışma yaşanıyor. Ne yarışı yaşanıyor? Mesela Dow Jones'a baktığımız zaman Dow Jones yukarı giderken Bitcoin aşağı gidiyor bak. Yukarıdaki Dow Jones, aşağıdaki Bitcoin. Gördüğün gibi. Hatta güzel haber verelim burada hisse senedi piyasası için. Baksana abi, Golden Cross yapmış. Belki bu Golden Cross'un etkisi Dow Jones tarafında gelebilir. Şimdi para nereden nereye kayıyor? Ona baktığımız zaman kripto dünyasında Amerikan doları piyasaları besliyor. Aslında çok büyük de bir şey yok ama yani USDT'ye gidiş var Amerikan dolarından, Ethereum'a gidiş var. Bir miktar Algorand'da var, Litecoin'e var. Litecoin dün bir pump yaptı %10 civarı. Arkasından nereye var? Bitcoin'e var bir miktar. Matic var. Matic de beğendiğim işlerden biri. Euro'dan Bitcoin'e, USDT'ye gidiş var. Güney Kore won'undan Bitcoin, Ethereum, XRP'ye var ve TL'den dolara var. USDT'ye var daha doğrusu. Gibi gibi gidiyor. Şimdi boğalarla ayıların savaşında, yani order book tarafında çok bir savaş yok, onu söyleyelim. Sadece boğaların bir miktar daha fazla aldığı önlem var, onu söyleyebiliriz. Ayılar daha az önlem almış. Mesela nereye koymuş abi? Oha, yani artık 15.500'e çakmışlar abi, ne olur ne olmaz diye. Yani o yani hani boğalar böyle dostlar alışverişte görsün kanka hesabı. Burada böyle bir yer koymuşlar ama hani çok böyle kalıcı büyük bir şey değil, onu söyleyelim. Öyle bir hareketi var. Peki zincire dönüyoruz kanka. Zincir tarafında ne var? Bak zincirde aslında savaş şu an zincirde devam ediyor. İlla ayılarla boğaların savaşı order book'ta olacak diye bir şey yok. Baksana abi, burada iki taraf birbiriyle abi kapışmaya girmiş.
Para nerede dönüyor bak. Boğalar diyor ki burada ben diyor 16.100 doların altına düşürmemem gerekiyor diyor. Ayılara bakıyoruz, o da 17.200 dolar tepesine çıkartamam diyor. Yani 16.100, 17.200, işte Bitcoin böyle pimpon topu gibi gidiyor ya, 16.500, 16.700, 17'ye çıkıyor falan. İşte bu arasında, bunun arasında, bu ikisinin arasında gidiyor gidiyor geliyor. Bunu da söylemek lazım. Evet, şöyle bir Bitcoin analiziyle devam etmek gerekirse aslında DXY'ye bakalım önce bir istersen. Kanka şimdi DXY tabii şu an düşüşlerde, bunu söylüyoruz. DXY'de de Golden Cross var aslında. Yani onu da yapmış aslında ama şu an destek bölgesi zaten 105'lerde var. Onun altında işte 103'lerde falan var zaten. İşte enflasyonun hafif gelmesi, güzel geliyor olması falan. O tarafta birazcık DXY'yi zayıflatıyor zaten. Tamam diyor artık FED artık gazdan ayağını kesecek, daha yumuşak gidecek. Tamam, bütün piyasalarda var faiz artışı beklentisi var ama hani çok sert olacak diye düşünülmüyor. Şimdi tabii şurada şunu göstereceğim. Biz daha önceden belli konularda uyarmıştım aslında burada seni ben. Mesela şöyle bir OBO formasyonumuz vardı. O zaman 14.500 dolara bir çizgi çekmiştik. Bunu görünce hatırlatmak istedim. Mesela burada OBO'da illa tamamen hepsi gelecek diye bir şey yok ama 14.500'e kadar bir rotasyon olursa tamamen OBO tamamlandı diyebiliriz. Bunun dışında fake out hareketlerimiz vardı geçmişte. Bunu da bir söyleyelim bak. Şurada çok fazla uyarmıştım. Fake out yapıyorlar. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Video başlıklarını attım. Fake out geliyor, fake out geliyor. Ben bunu fake out olduğunu, yani sahte bir yükseliş olduğunu düşünüyorum dedim. %47 bak buralarda böyle, hatta verilerle de bunu desteklemiştim. %47 şuralarda uyardım aslında en sonlarda. Yani Ağustos ayları falan. Gördüğümüz zaman bak yine %47 yaptı. Bak %47 gördün mü? %47 hop geliyoruz, %47 yine yaptı. %47'den düştü. Aynı milimetrik fake out'u çalıştırmışlar abi. Dolayısıyla bu tarz ben bir konuda fake out geliyor dersem gerçekten ona dikkatli ol. Tamamen al sat demem ama hani dikkat et. O videoyu mutlaka izle demeye çalışıyorum. Şimdi Bitcoin'in güncel analizine bakacak olursak son videoda sıkışma var demiştik. Hatta işaret ettik. 18'i ve 18'i mi? Evet, bugüne işaret ettik. Zaten 16 nerelerden, yani 16.400'ler 500'lerden 16.700'lere falan gel. Yani bu dönemin ayı sezonunu sıkışmasına gelen etki de bu. Yani yapacak bir şey yok. Aslında daha fazla gelse niye geldi, niye geldi demeyiz. Ama yani burada bunun getirdiği bu. Buradan da anla zaten bak. Yani illa burada teknik analiz yapmak zorunda değiliz. Şöyle bir sıkışmada gelen hareket bu. Bu bize neyi gösterir abi? Kardeşim şu an babalar gibi, babalar gibi ayı sezonda olduğumuzu gösterir. Ama güzel umutları zaten ektik. Başlarda söyledik. Oraları mutlaka izle. Dolayısıyla şu an hattın içerisindeyiz kanka. Destek bölgemiz 16.100'ler ki zaten bu zincir bölgesiyle de örtüşüyor. 16.100 bölgelerinde En önemli desteğimiz. Sen şöyle düşün abi, 1600'ü boş ver, 16 de, tamam mı? 16.000 dolar bizim için hem teknik analiz tarafında hem de zincir analiz tarafında bizim için en önemli nokta, tamam mı? Bunu unutma. Burası destek. Tepede direncimiz artık neresi var? 16.850'de 50 günlükten gelen var ve 17.800'ler var ama bir de hani 17'yi de diyebiliriz psikolojik sınır olarak. Çünkü birkaç defa şu bölgelerde 17'lerden döndük. Yani buralarda sıkışıyoruz abi. Yine sıkışıyoruz aslında. Baktığın zaman bak böyle bir rotasyon da var. Belki böyle bir şey olacak. Bu güzel. Bak şu an canlı canlı çizdim. Bu güzel. Bu bize yükselen üçgeni gösteriyor. Ama bazen çok sinsi hareketler de yaşanır buralarda. Böyle bir şey de olabilir. Bu da simetrik üçgen. O yüzden tamamen yükselen üçgenin konfirmasyonunu almadan da buna göre hareket etmemek lazım. Ama şu çizdim eğer yükselen üçgense güzel. Bunu beğendim. Evet, Ethereum'a geçiyoruz kanka. Ethereum'da neyimiz var? Evet. Yeni gelen dostlar like tuşuna basıp videoyu beğenip yorumlarını yazmayı unutmasınlar. Şimdi para nerede? Bak Ethereum'da direnç daha fazla abi. Ethereum'da birebir savaş yok. Bak Ethereum Bitcoin'de nasıl görüyorsun? Birebir bir savaş var. Tam ortada pimpon topu gibi gidiyor Bitcoin. Ama Ethereum'da öyle bir şey yok. Ethereum'da 1246 dolarda direnci çakmışlar abi. Tam 1250 dolar. 1250 doları geçerse Ethereum sonrasındaki dirençler daha az. Bunu söylemem lazım. Destek çok zayıf abi. Destek zayıf. Eğri oturup doğru konuşalım. Destek bölgesi nerede? Yani 1175 dolar destek var ama yani hani ne kadar destek görüyorsun? Ne kadar bunun karşısında ne kadar bu savaşta kendisine güç kazandırabilir Ethereum? Bunu sen zaten benim bir şey söylememe gerek yok. Görüyorsun bu savaşı kim kazanır? Yani bakalım, yani ben böyle düşünüyorum şu an. Ethereum tarafında neyimiz var? Kısa vadeli baktığımız zaman orada da bir sıkışma var ama Ethereum'da sıkışmayı bir miktar daha sonrası için bitiriyorduk. 20 Aralık 20 Kasım gibi. Ben tarihli konuşmayı seviyorum biliyorsun kanka. Belki burada aynı hareketi yaparsak Ethereum 1315'lere gelebilir ki 1315 Ethereum için şunu da masaya koyduğumuz zaman çok büyük bir başarı. Şimdi kanka diyeceksin ki ya bu nasıl başarı? 1200 dolardan bir 100 dolar mı yükselmesi başarı diyebilirsin ama bu tarafta gördüğün zaman 100 doları yükselttiği zaman Ethereum şunu elemiş oluyor. Bunu kırmış oluyor. Anlatabiliyorum değil mi? O yüzden Ethereum'un 1300 dolara yükselmesi çok çok kritik olacak. Yükselmesi çok önemli bizim için. Ha, destek bölgemiz nerede? Zaten şu an desteğin tepesindeyiz. Bunun altında desteğimiz 1100 dolarlarda. Ya ben şunu söyleyeyim. Demin mesela şeyler gösterdik ya. Son bir dip dedik. 14 binler, 9500'ler, 11.500'ler havalarda uçuştu ya. Bunları koyduk masaya. Realistik olarak ama sonrasının çok güzel olabileceğinden bahsettik. 149 bin dolar beklentisi var mesela Pantera Capital'ın. Bunları hep videonun başlarında anlattık ama bu bütün süreçte son bir çöküş etrafında eğer Ethereum var ya bu son çöküş gelirse 500-600 doların üzerine kapatması çok büyük başarı olur. Ben onu söyleyeyim.
Yani eğer o çöküşü yaşarsak, yani çünkü biz öncekisinde 85 dolara düştük Ethereum'da en dip bölge olarak. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi total markete baktığımız zaman total markette sıkışmaya devam ediyor. Ne zaman? 19 abi. Burada sıkışma var. Fena sıkışma var. Umarız ki şöyle yukarı patlasın. Bunu istiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Bakalım benim beklentim, isteğim o aslında. Ama destek şu an 788 milyar kadar iner anlamına gelmez. Umarız öyle bir şey olmaz. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Bu kadar şey anlattık. Elbette düşündüğüm bir şeyler vardır. Ben de onları çok merak ediyorum. Kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster. Hoşça kal. Bye bye. Evet. Hoşça kal.